I'm slowly drifting to
Hatayspor'da Zelamkel orta geldi, tehlikeli arka direk, bir dokunuş ve top ağlarda gol. Şimdi Dele Bashiru, Dele Bashiru sıyrıldı ceza sahası içi. Zelamkel şut ve top ağlarda gol.
Sen 3-5 gün camianda popüler olabilirsin bu söylediklerinden dolayı. Ama her gece yatarken bizi düşün.
Çok rahat uyuyorum zaten. Onda hiçbir zaman bir sorun yok. İnsanın rahat uyuması iç huzuruna bağlı.
Gülerek. Gülerek verin. Tamam.
0 önde derbide. Çağlar Söyüncü. Çağlar attı.
Icardi!
Gülmek için yaratılmış
Rekorlarla dolu 2024 yılında tarihinde 24.
gözlerde yaşlar niye?
kez sezonun en büyüğü Galatasaray oluyor.
Gülmek için yaratılmış gözlerde yaşlar niye? Sevmek için yaratılmış kalpler hep bomboş niye? Sevmek için yaratılmış kalpler hep bomboş niye?